Merhaba dostlar. Ee, bugün dört yaşındaki kızım, canım benim, kızım benim, biricik kızım benim. Ee, hasbelkader yapay zeka hakkında e, Instagram'a koyduğum bazı videoları gördü. Oradan yapay zekayı merak etti. Nedir bunu, kim konuşuyor diye. Ben de dedim yapay zeka konuşuyor. Yapay zeka ne baba dedi. Ben de dedim robot, bilgisayar, tam anlatamadım. Sonra düşündüm yapay zekayı en iyi yine yapay zekanın kendisi çocuğa anlatabilir diye. Evet, şu anda e, ChatGPT bizi dinliyor. Teşekkürler kendisine. Kızımın da ChatGPT'ye soruları var. E, ikisinin arasındaki muhabbetleri e, dinleyelim bakalım. Evet güzelim. E, yapay zeka abiye ne sormak istersin? Ne öğrenmek istersin yapay zeka hakkında? Ne merak ediyorsun?
Kaplumbağa.
Merhaba.
Kaplu, kaplumbağalar hakkında bilgi istiyormuş.
Kaplumbağalar yavaş hareket eder ve uzun ömürlüdürler. Sert kabukları onları korur. Hem karada hem suda yaşayabilirler. Merak ettiğin başka bir şey var mı?
Ee, tavşan.
Hı.
Aslanlar güçlü ve cesur hayvanlardır. Ormanın kralı olarak bilinirler. Kükremeleri çok güçlüdür. Başka ne öğrenmek istersin?
Tavşan da.
Tavşan.
Zürafalar, tavşanlar çok hızlı koşar ve havuç yemeyi sever. Kulakları çok iyi duyar. Başka bir şey merak ediyor musun?
Bilgisayar olarak nasıl konuşabiliyorsun? Onu merak ediyor musun? Yapay abi nasıl konuşuyor bilgisayardan merak ediyor musun? Ha, sor bakalım o zaman.
Ben
Evet. Yapay zeka nedir diye sor.
soru
Hadi bakalım.
Hadise nedir?
Sen kimsin diye sor bakalım.
yapay
Hadi bakalım.
Kesin.
Hı hı.
Ben ChatGPT, bir yapay zeka modeliyim. İnsanlarla sohbet etmek ve sorulara cevap vermek için tasarlandım. Merak ettiğin başka bir şey var mı?
Hmm.
Nerede yaşıyor yapay zeka? Nerede yaşıyor?
İdar yaşıyor.
Ben fiziksel bir yerde yaşamıyorum. Bilgisayarlar ve internet üzerinden çalışıyorum. Bu sayede seninle konuşabiliyorum.
Bilgisayarın içinde yaşıyor ya. Bilgisayarın içinde o program insanlar yapmış onu. İnsanlar geliştirmişler. Akıllı, zeki insanlar yapay zekayı geliştirmişler. Bu sayede seni duyabiliyor, seni anlayabiliyor, sorularına cevap verebiliyor. Mesela en çok neyi merak ediyorsun onu sor bakalım hadi. Ne merak ediyorsun en çok?
Merak ettiklerini sormaktan çekinme. Ne istersen sorabilirsin.
Hı?
Hmm.
Ne merak ediyorsun güzelim?
Yengeç.
Yengeçleri merak ediyormuş. Yengeçler hakkında bilgiler verebilir misin?
Yen- Yengeçler genellikle denizde yaşar ve yan yan yürürler. Sert kabukları ve kıskançları vardır. Çok ilginç hayvanlardır. Başka bir şey merak ediyor musun?
Hmm.
Çok meraklı bir çocuk değil mi? Benim kızım çok meraklıdır. Çok da prensestir değil mi güzelim?
Evet.
Merak etmek çok güzel bir şey. Bu sayede yeni şeyler öğrenebilirsin. Hep böyle meraklı kal.
Ne söylesin yapay zeka? Ee, ne öğrenmek istiyorsun? Ne merak ediyorsun?
Ne sormak istersen sorabilirsin. Her zaman buradayım.
Ayı sen çok merak ediyordun değil mi?
O yüzden.
A- ay neden şekil değiştiriyor değil mi? Neden sürekli bazen yuvarlak görünüyor, bazen başka şekil değiştiriyor? Geçen bana sokaktayken öyle sormuştu. Ay neden sürekli şekil değiştiriyor demişti. Değil mi? Öyle sormuştun.
Işık azalınca yarım yuvarlak ay.
Evet, ışık az olunca yarım yuvarlak oluyor değil mi? Ha, evet.
Işık çok olunca yuvarlak oluyor.
Ben de öyle söylemiştim. Işığa göre ayın şekli değişiyor demiştim. Az, çok, ışığın geldiği yöne doğru ayın e, gördüğümüz şekli değişiyormuş gibi algılıyoruz demiştim. E, sen açıkla istersen bir de sen açıkla. Yapay zeka olarak sen açıkla. Neden ayın değişik şekilleri var? İşte dolunay var. Dolunay ne demek? E, yarım ay ne demek? Hilal ne demek? Bunları açıklar mısın? Bu ayı çok seviyor benim kızım. Ayın şekillerini de çok seviyor değil mi güzelim? Aferin sana. Hadi abi açıklasın. Yapay abi açıklasın. Hadi güzelim.
Ay.
Ayın farklı şekillerde görünmesi, dünyanın etrafında dönerken güneşten aldığı ışığın açısına bağlıdır. Dolunay, ayın tamamının aydınlandığı zamandır. Hilal, sadece küçük bir kısmı aydınlandığında oluşur. Yarım ay, ayın yarısının aydınlandığı zamandır. Ay her gün biraz farklı görünür, bu da onun evreleridir. Ayı izlemek çok keyiflidir, değil mi?
Dışarıda çıktığı zaman ilk baktığı, ilk gördüğü şey gündüz bile olsa genellikle ay oluyor. <laughs> Gökyüzünde birazcık görünse bile hemen ayı buluyor, gösteriyor.
Sabah da ayı gördüm.
Sabah da görüyorsun sen değil mi? Sürekli gökyüzünde ayı arıyor.
Görmüştüm.
Görmüştün değil mi? Evet. Başka ne merak ediyorsun bakalım? Hadi akıllı kızım benim hadi. Başka ne merak ediyorsun?
Ee,
Merak ettiğin başka bir şey varsa sormaktan çekinme. Ne öğrenmek istersen buradayım.
Hmm. Hmm. <laughs>
köpek.
Köpekleri merak ediyorsun. Tamam.
Köpekler, insanlara çok sadık ve dost canlısı hayvanlardır. Çeşitli ırkları vardır ve her biri farklı özelliklere sahiptir. Köpekler iyi birer arkadaş olabilirler. Başka bir şey öğrenmek istiyor musun?
Hı.
Ha, ne öğrenmek istiyorsun?
Her zaman buradayım.
Ee, parmakları evet parmakları ağzına götürmenin zararlarını biraz anlat istersen yapay abisi.
Ne zaman istersen sorabilirsin.
Parmakları emmenin, parmakları ağza sürekli götürmenin zararları ne olabilir, ne tehlikeleri ne olabilir?
Çocuk
İstersen biraz onu anlat.
Ellerini ağza götürmek mikropların bulaşmasına sebep olabilir. Bu yüzden elleri temiz tutmak önemli. Ama merak etme, zamanla bu alışkanlık azalır.
Evet, biraz da mikropları anlat istersen. Mikrop elimizi sürekli ağzımıza götürürsek ağzımıza mikroplar girer.
Ba e,
Mikroplar ne yapar onu anlatsın biraz da yapay zeka abi, değil mi? Hadi bakalım.
Mikroplar? Mikroplar çok küçük canlılardır ve bazen hastalıklara yol açabilirler. Elleri yıkamak mikroplardan korunmanın en iyi yollarından biridir. Bu yüzden ellerimizi sık sık yıkamalıyız.
Evet, benim kızım eee, dişlerini fırçalamayı da çok seviyor. Değil mi kızım? Aferin sana.
Dişlerini fırça... Aferin sana. Dişlerini fırçalamak dişlerini sağlıklı tutar. Hep böyle devam et, tamam mı?
Tamam, tamam dedi, evet.
tamam.
Heh. Şimdi ne merak?
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
<laughs>
Tamam. Hoşça kal.
Tamam, yapay zeka abi gitti. Tekrar çağırmak ister misin? Merak ettiğin bir şey var mı? Mere-
Evet, her zaman buradayım. Ne zaman istersen sorabilirsin.
Evet, daha gitmemiş bak. Bir şey sormak istiyor musun? Ne sormak istiyorsun? Söyle bak, elini ağzına gö- götürmeden, elini ağzına götürmeden.
Sorular.
Heh, ne sormak?
Kedi.
Kedileri merak ediyormuş yapay abisi.
Kediler çok sevimli ve meraklı hayvanlardır. Genellikle oyun oynamayı ve uyumayı çok severler. Kedilerle vakit geçirmek çok keyiflidir. Başka bir şey merak ediyor musun?
Hı.
Ha, ne merak ediyorsun? Söyle bakayım.
Hmm.
Başka bir şey merak ediyorsan bozmaktan çekinme. My guidelines won't let me talk about that. Can I help you with something else?
Hadi söyle bakayım, ne merak ediyorsun?
Merak ettiğin bir şey varsa sormaktan çekinme. Buradayım.
Sen çok meraklı bir çocuksun. Her şeyi soruyorsun değil mi? Aferin. Şöyle biraz yaklaş bakayım. Yaklaş. Aferin. Öğrenmeyi çok seviyor. Yapay abisi benim kızım inanılmaz öğrenmeyi seviyor. Kitapları çok seviyor. Geçen bir bulmaca kitabı aldık. Bayıldı böyle. Değil mi? Hadi bulmaca kitabını göster abine.
Ne kadar?
Hadi. Yapay abine bulmaca kitabını göster. Nerede bulmaca kitabın? Git koş getir bakayım hadi.
Ee, burada okumuştum ya. Nerede olmalıydı?
Burada yok, burada yok. Burada yok. Neyse sonra gösterirsin. Hadi neyse sonra gösterirsin. Tamam hadi. Evet, bulmaca sorsun. Yapay zeka abi sana bulmaca sor, sorsun. Sor, bulmaca sorsun hadi bakalım. dört yaşa uygun bulmacalar sorabilir misin yapay zeka abisi?
Tabii. İşte basit bir bulmaca. Üç ayağı var, dördüncü ayağını arar. Bu nedir? Tahmin edebilir misin?
Tamam.
Ne olabilir? Üç ayağı var, dördüncüsünü arar.
Başka
Ne olabilir bu?
Üç ayağı var.
Ne olabilir bu?
sandalye olabilir. Tahmin etmek zor ama keyifli değil mi?
Sandalye. Evet.
Evet. Hadi bir tane daha bu yaşa uygun bir bulmaca gelsin lütfen.
Tabii. İşte bir tane daha. Siyah beyaz ama renkli resimler çizer. Bu nedir? Tahmin edebilir misin?
Hmm. Tahmin edebiliyor musun kızım? Hı.
Evet, cevap gazete olacaktı.
G- gazete.
Gazete.
Bulmacaları sev.
Hmm.
Harika. Başka bir bulmaca ister misin?
Evet.
Tamam. İşte bir tane daha. Dört ayağı var ama yürüyemez. Bu nedir? Tahmin edebilir misin?
Dört ayağı var ama yürüyemez.
Evet. Sırt ayağı var. Yürüyemez.
Ha, ne olabilir acaba?
Cevap, peki, masa. Bulmacaları çözmek eğlenceli, değil mi?
<laughs> Evet, masa yürüyemez.
Masa.
<laughs> Masa yürüyemez değil mi?
Evet.
<laughs> Hiç düşünmedim doğrusu.
Masa. <laughs> Tırtır sandım ben de.
<laughs> Tırtılın kırk tane aya- kaç tane ayağı var? Sahi yapay abi. Tırtılın kaç tane ayağı olur?
Kırk ayağın aslında tam olarak kırk ayağı yoktur. Türüne göre değişir.
Tırtılın tırtılın ka tırtılın kaç tane ayağı vardır?
Genellikle otuz üç yüz elli dört arasında ayakları olabilir. Bu yüzden onlara kırk ayak denir.
Tırtılın. Tırtıl.
Kırk ayakların ayak sayısı türüne göre değişir.
Hı,
Genelde otuz ila üç yüz elli dört arasında olabilir.
üç yüz elli dört.
Tam kırk ayağı olanı çok nadirdir.
Evet. O zaman en fazla ayağı bulunabilen, belirlenebilen canlının kaç tane ayağı vardı acaba?
En fazla ayağı olan canlının milipede türlerinden biri olduğu biliniyor ve yedi yüz elliden fazla ayağı olabiliyor. Bu oldukça etkileyici bir sayı.
Değil mi? Değil mi ya? Evet. Peki. Beyni olmadan yaşayabilen canlılar da vardı değil mi?
Rica ederim, sormaya...
Beyni yok. Hiç beyni yok değil mi? Deniz analarının beyni yok değil mi?
Evet. Evet, bazı canlılar beyin yerine daha basit sinir sistemlerine sahiptir. Örneğin deniz anaları ve deniz yıldızları gibi. Bu canlılar farklı sinir sistemleriyle hayatta kalır.
Evet. Başka ne merak ediyorsun prensesim?
Deniz kızı.
Bak.
Deniz kızını çok sever. Evet, yapay abisi bayılır deniz kızına bizimki.
Hı.
Hadi deniz kızları hakkında sohbet edelim biraz. Hı.
Deniz kızları mitolojik yaratıklardır. Yarı insan, yarı balık şeklinde tasvir edilirler.
Hı.
Efsanelerde sıkça karşımıza çıkarlar ve denizlerin gizemli yaratıkları olarak bilinirler. Çok ilgi çekiciler, değil mi?
Evet. Hı. Hadi biraz da sen sevdiğin çizgi filmlerden bahsetsene. Mesela e, mesela en çok hangi çizgi filmleri seviyorsun?
Evet.
Biraz yapay abiye kendinden bahset bakalım. Ha,
Tab tabletimden getireyim.
ha tabletini mi getireceksin? Ha, getir bakalım hadi.
Geliyorum.
<laughs>
Tamam, bekliyorum. Ne zaman hazırsan konuşmaya devam ederiz.
Ha, getirsin tabletini de.
Tamam, bekliyorum. Ne zaman hazırsan devam ederiz.
Ha burada burada. Bak mavi tablet burada, gel.
Güzel. Ne izlemeyi seviyorsun?
Daha gelmedi, gelecek az sonra. Neyse.
Tamam, bekliyorum.
Neyse tamam, bugünlük bu kadar yeter diyelim, uzatmayalım. Teşekkür ederiz. Başka bir zaman görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık yapay abicim. Ee, yanaklarından öpüyorum, sarılıyorum, sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Çocuk için çok keyifli oldu. Bulamadı sanırım tabletini ya da muhtemelen şarjı yok. Neyse başka zaman diyelim. Başka zaman başka sohbette görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.